Günümüzde modern ve her alanda gelişmiş bir uygarlığa sahip olan Japonya, tıpkı Osmanlı Devleti ve Türkiye'nin yapmaya çalıştığı gibi Batı tipi bir modernleşmeyi denemiş ve bunu başararak güçlü bir devlet olmuştur. Japonya'yı önemli kılan mesele, Doğu Asya medeniyetine sahip bir ülke olmasına rağmen Batı tipi bir modernleşme ile ekonomik, siyasal ve sosyal dönüşümünü çok kısa bir sürede başarmış olmasıdır. Peki Japonlar bunu nasıl gerçekleştirdi? Mutsuhito ya da dünyada bilinen ismiyle Meiji, bin sekiz yüz altmış yedi yılında henüz on dört yaşındayken Japon İmparatoru olacak ve Japonya'nın tarihini kökünden değiştirecekti. Meiji'nin babası İmparator Komei döneminde Japonya tarihinin en kötü dönemlerinden birini yaşıyordu. İç karışıklıklar almış başını yürümüş ve ülke birlikten yoksun bir şekilde dağılmış haldeydi. Devlet başkenti Kyoto dışına bile çıkamaz durumdaydı. Bu dönem Japonya, Edo adı verilen şehirde Tokugawa Şogunluğu tarafından idare edilmekteydi. Japonya, yüzyıllardır süregelen şogunluk kurumu ve geleneksel kast sistemiyle yönetiliyordu. Japonya'da toplum, tüccarlar, zanaatkarlar, çiftçiler ve samuraylar denilen sınıflara ayrılmıştı. Samuraylar en saygı duyulan sınıftı. Samuraylara alt tabakadan birinin saygısızca davranması bile sorgusuz sualsiz ölüm sebebiydi. Samuraylar daimyolara yani feodal beylere bağlıydı. Bu feodal beyler bulundukları bölgenin topraklarının hükümdarı gibiydi. Daimyolar da şogunlara bağlıydı. Ülkede bir imparator olmasına rağmen iktidar şogunluk yönetiminin altındaydı. Tokugawa şogunluğu ise ordunun tüm gücünü elinde bulunduruyordu. iki yüz yılı aşkın süredir adayı yöneten hanedanlık, imparatora yalnızca dinsel törenleri düzenleme yetkisi tanımıştı. Ülkedeki bütün toprak sahipleri ve samuraylar şoguna bağlıydı. Kazananların menfaati için ülkede bu düzenin sürekliliği çok önemliydi ve herhangi bir isyan çıkmaması için katı kurallar getirilmişti. Dış ülkeleriyle ticaret yasaklanmıştı. Japonya tamamen dışarıya kapalı bir ülkeydi. Bu dönemde Japonya toprakları Amerika'nın ilgisini çekmeye başlamıştı. bin sekiz yüz elli üç yılında yirmi yedi savaş gemisinden oluşan Amerikan donanması Japonya'ya ulaştı. Amiral Matthew Perry karaya çıkarak Japonya'nın Amerika ile ticarete açılmasını şart koşan mektubu İmparator Komei'ye iletti.
Komei, yabancıların ülkelerine gelmesine karşı olmasına rağmen hem Komei hem de Shogun Amerikalıların isteklerini kabul etmek zorunda kaldılar. Japonlar aciz ve geri duruma düştüklerini fark etmişlerdi. Bazı Japon aydınlara göre Hindistan ve Endonezya gibi sömürgeleştirilmeden bu geri kalmışlığa son verilmesi gerekiyordu. Bu sebeple Japon milliyetçileri modernleşme sürecinin başlaması gerektiğini düşündüler. İşte ülke bu olayları yaşarken babasının ani ölümüyle tahta genç Mutsuhito geçti. Tarihler bin sekiz yüz altmış yediyi gösterirken Mutsuhito, ülkeye yenilik gelmesi gerektiğini düşünen samurayların desteğini aldı. O ilk iş olarak sarayda bulunan devlet adamlarının görevlerine son verdi. Ülke ekonomik bir sıkıntı içerisindeydi. Feodal toprak düzeninin olduğu ülkede fakir halk oldukça zor günler yaşıyordu. Dış dünyaya kapalı kalmaya çalışan bir yönetim anlayışına sahip Tokugawa şogunluğu kötü ekonominin sebebi olarak görülüyordu. Çünkü onlar açık denizlere çıkacak kadar güçlü gemilerin inşaatını da yasaklamışlardı. Mutsuhito tahta çıkar çıkmaz ülkeyi yönetmekte olan General Shogun Keiki'yi sindirmek ve etkisiz hale getirmek istedi. Bunun haberini alan Keiki önce idareyi Mutsuhito'ya bıraktığını açıkladı. Böylece karşısında toplanan gücün artmasını önlemeyi amaçlıyordu. Ardından da verdiği sözden dönen Keiki büyük bir orduyla saldırıya geçti. Tecrübesiz ve genç Mutsuhito zor durumdaydı. Shogun Keiki'nin karşısında daha az bir askere sahipti. Fakat tecrübeli samuraylar Mutsuhito'nun yanındaydı. Taraflar arasındaki savaşta Keiki'nin kuvvetleri yenilgiye uğrayıp geri çekilmek zorunda kaldılar. Genç imparator beklenmeyen bu büyük zafer sonrasında kuvvetleriyle beraber her gün yeni bir şehri ele geçirdi. Mutsuhito her girdiği şehirde coşkuyla karşılanıyordu. Halkın gözünde o kurtarıcı bir kahramandı artık. Keiki ülkenin birbirine girmesi yerine kenetlenerek yabancılarla mücadele etmesi gerektiğini söyledi ve şogunluktan çekildi. Bu yüzden imparator tarafından prenslik unvanı aldı. Yeni imparator Mutsuhito yenilikçi bir devlet adamıydı. Onun amacı ordusu ve ekonomisiyle zengin ve güçlü bir Japonya oluşturmaktı. Gücü tek başına eline aldığı bin sekiz yüz altmış sekiz yılında derebeylerin de katıldığı bir tören düzenledi. İmparator Mutsuhito artık aydınlanmış yönetim anlamına gelen Meiji ismiyle anılacaktı. Meiji bu törende feodal düzenin ve halk sınıflarının tamamen ortadan kalktığını ve ülke idaresinin bütünlüğüyle imparatorluğa geçtiğini ilan etti.
Kısa bir sürede ülkedeki eski rejimin yani şogunluk sisteminin sonu gelmişti. İmparator Meiji'nin bin sekiz yüz altmış sekiz yılında liderliğiyle başlayan, bin dokuz yüz on iki yılındaki ölümüne kadar devam eden değişme ve gelişme dönemi Meiji dönemi ya da Meiji Restorasyonu olarak adlandırılmaktaydı. İmparator Meiji bütün ülkede en alt tabakadan başlayarak modernleşme konusunda beş maddelik bir genelge yayınladı. Bu genelgeye göre kamuya açık toplantılar yapılmalı. Tüm devlet işlerinin düzenlenmesinde halkın görüşü alınmalıdır. Devlet işlerinin ciddiyetle yürümesi için halk ve hükümet işbirliğine gitmelidir. Hedeflere ulaşılması için sıradan halk karar alma sürecine katılması gerekmektedir. Geçmişin kötü adet ve gelenekleri kaldırılarak yeni yasalar oluşturulmalıdır. Tüm dünyadan bilgiler toplanarak imparatorluk değiştirilmeli ve güçlendirilmelidir. Kyoto'dan harekete geçen Meiji bin sekiz yüz altmış dokuz yılında yüz yirmi ikinci Mikado yani Japon İmparatoru sıfatıyla başkent Edo şehrine ayak bastı ve burayı yeni imparatorluğun başkenti ilan etti. Şehre de Doğu'nun başkenti anlamına gelen Tokyo ismini verdi. bin sekiz yüz yetmiş birde imparator feodal düzeni tamamen bitirmek için halkın desteğiyle toprak reformu yaptı. Feodal beylerin tüm topraklarını ellerinden alarak köylülere dağıttı. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Meiji, Batı medeniyetini gözlemlemek ve modernleşme adımlarını takip etmek için Wakura Tomomi başkanlığındaki heyeti yola çıkardı. Heyet yüz kişiden oluşuyordu. Başta Amerika ve İngiltere olmak üzere on iki Avrupa ülkesine ulaştılar. Gittikleri her ülkenin fabrikalarını, okullarını, askeri teçhizatlarını, tersanelerini, müzelerini, hatta hapishanelerini bile gezdiler. Bir yandan dünyayı tanırken bir yandan da Japonya'yı dünyaya tanıtıyorlardı. Onlar gittikleri ülkelerin gelişmişliklerine rağmen hayranlık duygusuyla değil görev bilinciyle hareket ettiler. Avrupa'nın lüks hayatına, eğlencesine ve zenginliğine kanıp görevlerini unutmadılar. Heyet iki yıl süren uzun bir yolculuktan sonra büyük bir bilgi birikimiyle ülkelerine döndü. Ülkelerine döndüklerinde Japon halkını ve yöneticileri ikna etmek için beş ciltlik bir eser kaleme aldılar. Bu eserin tamamlanması ve imparatora sunulması yaklaşık dört yıl sürdü. Heyet eserin giriş bölümünde ısrarla şu konu üzerinde durmuştu. Varacağımız sonuç sığ düşünceli ve kısa görüşlü, kötü düşünülmüş eylemler üzerinden geçici zaferlere ulaşmaya çabalamak yerine iyi düşünülmüş uzun menzilli bir planlamayla kalıcı çözümler üretmemize bağlıdır.
Bu rapor Japonya'nın modernleşmesi için çok önemlidir. Siyasal, sosyal, askeri ve ekonomik düzenlemelerin yer aldığı bu kararlar Japon modernleşmesi için bir başlangıç ve yol göstericisi olmuştur. Meiji tarafından ilk reform eğitim alanında yapıldı. Konfüçyüsçü geleneksel anlayış terk edilerek Batı metinlerine dayalı bir eğitim sistemi geliştirildi. Japonların geleneksel askeri figürü olan samuraylar ordudan uzaklaştırılmaya başladı. Samurayların önemli bir kısmı yurt dışına eğitim alması için gönderildi. Sadık samuraylar Meiji'nin yanında üst görevlere verildi. Samuraylar ve köylü halk arasındaki temel fark samurayların sokaklarca serbestçe silah taşımaları hakkıydı. Bu ayrıcalık ulustaki her erkeğe verildi. İmparatorluğun her yerinde değişim rüzgarları esiyordu. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında yeni düzen ile beraber gelirlerinden olan samurayların büyük bölümünün katılımıyla Satsuma ayaklanması çıktı. Askeri harekat sonunda bastırılan isyan samurayların tamamen tarihe karışmasına sebep oldu. Meiji'nin Batı'nın uygarlık seviyesine çıkabilmek için giriştiği yenilik hareketlerini şu şekilde sıralayabiliriz. Batı tarzı hükümet kuruldu. Bismarck Prusya'sından anayasa alındı. Fransa'dan ticari hukuk alındı. Geleneksel Japon takvimi Shinto yerine miladi takvime geçildi. Avrupa'ya öğrenciler gönderildi. Kılık kıyafet devrimi yapıldı, geleneksel kıyafetler terk edildi, hatta geleneksel saç örgüsü bile yasaklandı. Vergi, ticaret, deniz ve ceza hukukunda Batı hukuku örneklerine göre düzenlendi. İngiltere donanması örnek alınarak Japonya donanması kuruldu. Ordunun modernize edilmesi için Avrupa'dan subaylar getirtildi. bin sekiz yüz yetmiş yılında ilk Japon mühendis okulu açıldı. Almanya'nın ağır sanayi ve demir çelik sanayisi taklit edildi. Devlet destekli endüstrileşme hamleleri yapıldı. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında A B D Merkez Bankası örnek alınarak Japon Merkez Bankası kuruldu. Japon yeni ilk kez tedavüle girdi. Derebeylerin ticaret hakimiyeti kırılarak bin sekiz yüz seksen beş yılında özel sektör fabrika sayısı bin dokuz yüze yükseltildi. Kölelik kaldırıldı, sınıfsal eşitlik sağlandı. bin sekiz yüz yetmiş üçte kadınlara boşanma hakkı verildi. Kız çocukları için ilkokul ve liseler açıldı. Köylülere evrensel ahlak kurallarını anlatan kitaplar dağıtıldı. Tokyo Üniversitesi'nde okuyan işçi sınıfının çocuklarının oranı yüzde yirmi beşten yüzde kırk sekize çıkarıldı. Demiryolu ulaşımına ağırlık verildi. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Tokyo-Yokohama arasındaki ilk tren hizmete girdi. İdari sistem değiştirildi ve valiler merkezden görevlendirilmeye başlandı.
Japon halkının çok büyük çoğunluğu bu yenilik hareketine destek vererek benimsediler. İşin gerçekten olağanüstü tarafı Japon halkı değişiminin çok hızlı olmasıydı. Japonlar ülkelerine ve toplumlarına zarar veren unsurları hızla terk ederken, ülkelerini geliştirecek, uygarlık seviyesine çıkaracak yenilikleri hızla benimsemişlerdi. Japon modernleşmesini başarıya ulaştıran dört temel unsur milliyetçilik, çalışkanlık, özveri ve disiplindi. Meiji Restorasyonu sayesinde Japonya kısa sürede güçlü bir ordu kurdu. Büyük bir imparatorluk olma yoluna girdi. Ülkenin sanayileşmesi için gerekli olan hammadde ihtiyacından dolayı Japonya emperyalist bir politikayla yayılmacı bir siyaset izlemeye başladı. Amerika ve İngiltere'nin kendisine yaptığı baskının aynısını Kore'ye yaparak kapitülasyonlar niteliğindeki anlaşmalarla Kore'nin kaynaklarını ele geçirdi. Bu durumdan rahatsız olan Çin ile bin sekiz yüz doksan dört doksan beş yılında yapılan birinci Çin-Japon Savaşı'nda modernize edilmiş ordusuyla galip gelmeyi başardı. Bu savaşın sonunda Kore, Japon İmparatorluğu'nun himayesi altına girdi. Çin, Tayvan'ı, Liaodong Yarımadası'nın güneyini ve Penghu Adalarını Japonya'ya devretti. Avrupalı ülkelerin sömürge yarışına artık Japonya'da dahil olmuştu. Çin'i mağlup eden Japonya, Mançurya'nın güneyine yerleşerek bölgenin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını ele geçirdi. Bu sefer bu durumdan Rusya rahatsız olmuştu. bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz beş Rus-Japon Savaşı'nın kazananı yine Japonya oldu. Japonya bir sömürge haline getirilecekken yirmi yıl içerisinde yaptığı yatırımlarla sömürgeci bir devlet haline gelmişti. Meiji otuz Temmuz bin dokuz yüz on iki tarihinde hayata gözlerini kapattığında Kore, Tayvan, Sakhalin Adası'nın yarısı ve Liaotung Yarımadası Japonların egemenliği altındaydı. Meiji hayatını kaybettiğinde arkasında gelişmiş bir ordu ve gelişmiş bir sanayi bırakmıştı. Beş öküz tarafından çekilen cenaze arabası Tokyo'dan geçerken halk arkasından gözyaşı döküyordu. İmparatorun cenaze töreninde onun en sadık adamlarından biri olan Mareşal Nogi, samuray geleneklerine göre harakiri yaptı ve hayatına son verdi. İnanışa göre imparatorlarını öbür dünyada yalnız bırakmayacaktı. Mareşal Nogi'nin unuttuğu şey ise Meiji bu geleneği barbarlık ve vahşilik olarak görerek yasaklamıştı. Mareşal Nogi, Rus-Japon Savaşı'nın kazanılmasının baş aktörlerinden biriydi. Hatta bin dokuz yüz on dört yılında Mustafa Kemal Atatürk Sofya'dayken Mareşal Nogi için şu sözleri söylemişti.
Bu taarruz ruhu Nanzan Muharebesi'nde oğlunun kalbinden vurulduğu haberi üzerine ailesine, "Oğlumun külleri Tokyo'ya getirildiği zaman hemen defnedilmesin. Yakında ben ve küçük oğlum da hayatı terk edeceğimizden o zaman üçümüzü birden defnedersiniz." Emrini veren General Nogi'lerde ve bunları takip edenlerin tümünde bütün verimliliğiyle vatanseverlik mevcut olduğu içindir ki narin Japonlar iri Ruslara meydan okudular. Adalardan oluşan Japonya yüz ölçümü bakımından Türkiye'nin yarısı kadardır. Dağlık bir araziye sahip bu ülkedeki toprakların sadece beşte biri tarım için uygundur. Yüzyıllardır dışa kapalı ve güçsüz bir ülke olan Japonya, Meiji Restorasyonu sayesinde kırk beş yıl içerisinde dünyanın güçlü devletleri arasına girmeye başarmış, modernleşme sürecini gerçekleştirmiş, Batı'yla denk bir ordu kurmuş, dünyanın güçlü devletlerini yenmiştir. Japonları başarıya götüren unsurlar, üretime dayalı güçlü bir ekonomi, mesleki disiplin, ulusal kimlik duygusu, otoriteye bağlılık, üst düzey eğitim ve sürekli geliştirilen teknolojidir. Meiji Restorasyonu'na benzer bir kalkınma ve kurumsal dönüşüm hamleleri Osmanlı Devleti'nde de denendi. Fakat yenilik hareketleri bir Meiji Restorasyonu kadar hiçbir zaman başarılı olamadı. Asya'nın en batısında bulunan ve reform hareketlerine on yıllar önce başlayan Osmanlı Devleti yıkılma sürecine girerken, Asya'nın en doğusunda bulunan Japonya ise büyük bir güç olarak tarih sahnesine çıkış yapıyordu.